Onlar farklı, onlar özel. Doğru ve güncel öğretim programlarıyla öğrenebilir, kendilerini geliştirebilir, dünyayı keşfedebilirler. İşte bu yüzden Milli Eğitim Bakanlığı Özel Eğitim ve Rehberlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü ve TÜBİTAK ULAKBİM, özel eğitim ihtiyacı olan çocuklarımızı daha ileriye taşıyacak bir işbirliğine imza attılar. Bu işbirliği neticesinde on dört farklı üniversiteden alanında uzman kırk beş akademisyen ve Milli Eğitim Bakanlığı'nda görevli kırk üç öğretmenden oluşan seksen sekiz kişilik bir ekiple üç çalıştay ve yüz on iki toplantı sonucunda dokuz yüz yetmiş iki saat çalışıldı. Bireysel farklılıklar temel alınarak erken çocukluk ve okul öncesi dönemi için iki öğretim programı, sıfır otuz altı ay erken çocukluk öğretim programı, otuz yedi yetmiş sekiz ay okul öncesi öğretim programı, orta ve ağır zihinsel engeli ve otizm spektrum bozukluğu olan öğrenciler için yirmi dokuz öğretim programı, matematik, okuma yazma Türkçe, hayat bilgisi, günlük yaşam becerileri, bağımsız yaşam becerileri, görsel sanatlar ve el becerileri, müzik ve oyun, iletişim becerileri, sosyal beceriler, oyun, spor ve fiziki etkinlikler, beslenme, sağlık ve güvenlik, din kültürü ve ahlak bilgisi, görmeyen, az gören öğrenciler için üç öğretim programı, oyun, fiziki etkinlikler ve bağımsız hareket, beden eğitimi, spor ve bağımsız hareket dersi olmak üzere toplam otuz dört özel eğitim öğretim programı hazırlandı. Program geliştirme çalışmalarına başlanmadan önce, dünyada özel eğitim alanına öncülük eden ülkelerde uygulanan özel eğitim öğretim programları incelendi. Dil ve konuşma terapistleri, psikologlar, fizyoterapistler, psikolojik danışma ve rehberlik uzmanları gibi farklı disiplinlerden alan uzmanlarının görüşleri alındı. Tüm bu veriler doğrultusunda iki bin on yedi yılı Ocak ayında başlayan program geliştirme çalışmaları iki bin on sekiz yılı Mart ayında tamamlandı. Tamamlanan öğretim programlarına kamuoyundan ve paydaşlarımızdan aldığımız bin beş yüz görüş, özel eğitim öğretmenlerinin önerileri, Milli Eğitim Bakanlığı'nın ilgili birimlerinde görev alan uzman personelin ve Talim ve Terbiye Kurulu'nun görüş ve değerlendirmeleri doğrultusunda son şekli verildi.
Türkiye tarihinde ilk kez sıfır ila yetmiş sekiz ay arasındaki çocuklar için erken çocukluk ve okul öncesi özel eğitim öğretim programı hazırlandı. Bu öğretim programlarıyla özel eğitime ihtiyacı olan çocuklar, bilişsel gelişim, dil gelişimi, motor gelişim, sosyal duygusal gelişim ve uyumsal gelişim alanlarında bilimsel bir desteğe kavuşacak. Dünya standartlarında hazırlanmış olan öğretim programları, özel eğitim ihtiyacı olan çocuklarımızın akademik becerilerin yanı sıra, dil ve konuşma becerileri, iletişim becerileri, bağımsız yaşam becerileri, sosyal beceriler ve öz bakım becerilerini en üst düzeyde geliştirmelerine imkan verecek. Türkiye'nin geleceğinin eğitimle daha parlak olacağını bilerek, özel çocuklarımızın ülkemizin gücüne güç katacağına inanarak, özel eğitim öğretim programlarıyla ülkemizin parlak geleceğine yakışır bir yola çıktık. Özel çocuklarımızla güzel bir geleceğe.